Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizinle birlikte Free Fire e, şey hilesini göstereceğiz. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Buraya hile pardon hileler nokta org yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya silelim. Karşınıza şöyle çıkalım. Şöyle. Bakın şimdi göstereceğim. Karşınıza böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Şöyle şu site arkadaşlar. Bu siteye giriyoruz. Buraya Free Fire yazıyoruz. Ara yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Free Fire basıyorsunuz. Buraya Free Fire kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben yazayım hemen. Tamam. Burayı istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Ben bu kadar olur. Başlata basıyorsunuz. Buradan abone ol, beğeni, yorum yap filan bunlardan seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra karşınızda bir tane bekleme seçeneği yazıyor, geliyor. Oraya yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ise size bir kaç üç altı filan saat sonra size geliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar geldiğinde istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Mesela bakın şimdi şöyle çıkalım. Buraya ben şöyle bir ne oluyor oğlum? Heh. Şöyle P U B G yazacağım. P U B G geldi. Bak. Şöyle P U B G U C hilesi yazıyor. Buraya P U B G hesabınızı yazıyorsunuz. H T S O X. Maksimum miktarı ben on yok yüz bin yapıyorum. Beğeni yorum yap yapacağım ya. Yeri yok yok. Şöyle gel. Of. T S U. Lan ne oluyor oğlum? yüz bin. Başlatı basıyorsunuz. Abone olalım. Şöyle. Tamam bir. Abone olundu. Bakın. Sonraki adıma geç yazıyorsunuz. Bir dakika. Bakın şurası dolunca arkadaşlar size bir tane site geliyor. Orada işlemin yapılması için üç veya altı saat beklemenizi söylüyor arkadaşlar. O zaman sizinle beraber yani yapılmış oluyor. Bu sayede arkadaşlar istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Mesela şöyle.
Bakın P K X de var. Böyle filan istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece ben kaç kere yaptım saymıyorum. Bayağı yaptım. Böylece arkadaşlar istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Bakın Free Fire burada. P U B G burada. P K X nerede lan? Ha doğru, ben P K X'yi silmişim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu hilelerden bir tanesini buna yaptık. Bir tanesini de buna yaptık. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten de hilemiz işe yarıyor. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.